Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor. Trabzonspor'umuz kendi evinde Türkiye Kupası müsabakasında Çaykur Rizespor'la karşı karşıya gelecek. Yola devam edebilmek anlamında ve bu sezonki en yakın, bizi Avrupa Ligi'ne taşıyacak en yakın kulvar olan Türkiye Kupası'nı kazanması gerekiyor ve bu kupaya uzanabilmek adına, yola devam edebilmek adına Çaykur Rizespor maçından mutlak galibiyetle ayrılması gerektiğini de sizlere söyleyelim. Zor bir müsabaka Trabzonspor'u bekliyor. Şenol Güneş oyuncularını bu müsabakaya nasıl hazırladı? Nasıl bir 11 ile sahaya çıkacak? Bunun da detaylarını sizlere aktarmış olacağız. Maalesef bu önemli müsabaka öncesinde bir şok sakatlık haberi de vereceğiz. Trabzonspor'da bir futbolcumuz sakatlandı. Bunun detaylarını aktaracağım. Tolga Zengin dün itibariyle sizlere söyledim. Trabzonspor'a geri dönüyor dedik ama görevi ne olacak? Tolga Zengin Trabzonspor'da hangi birimde çalışacak? Yine bu videonun içerisinde bu ayrıntı da yer alacak. 8 numara transferinde bir flash gelişme var. Yine onu da bu video içerisinde sizlere aktarıp videomuzu sonlandırmayı planladığımızı sizlere ifade etmiş olalım. Önce tabii Çaykur Rizespor maçı 11 ile birlikte başlayalım. Şenol Güneş'in çok fazla Gaziantepspor maçı kadrosunu bozacağını düşünmüyorum ama bir ihtimal Zubkov'un yerine Lundstram'la başlayabilir. Biraz daha orta sahayı kalabalık tutabilir. Çünkü Zubkov arkadaşlar kenarlarda daha etkili olan ama Şenol Güneş onu ikinci kez 10 numara forvet arkası mevkinde oynattı. Çok fazla verim alamadı. Hatırlayın ilk 40 dakikada çok pozisyona Trabzonspor giremedi ama kenara geçtikten sonra daha etkili bir görüntü çizdiğini sizlere söylemiştik. Ben kalede Uğurcan Çakır'ı bekliyorum. Sağ bekte Pedro, stoper bölgesinde Savic ve Batagov, solda Mustafa Eski Hellaç. Orta alana gelecek olursak arkadaşlar, orta alanda dediğim gibi geçtiğimiz haftaki 11 üzerinden gidecek olursak orta sahada Mendy ve Zubkov olabilir. Aynı zamanda Sikan, Visca ve Banza 11 ile Trabzonspor sahaya çıkabilir. Onu sizlere söyleyelim. Muhammed Şam yine muhtemelen yedek kulübesinde olacak ama Zubkov alternatifinde Şenol Hoca şöyle de düşünebilir. Orta sahayı biraz daha güçlü kılıp Zubkov'u yedek kulübesine çekip orada bir hamle olarak Lundstram'la da başlayabilir. 6-8 şeklinde, yani Mendy'yi 8 numarada oynatıp orada Bir Lundstram hamlesi de gelebilir arkadaşlar. Onu da en azından söylemiş olalım. Yani Gaziantepspor maçı kadrosunu çok bozacağını tahmin ediyorum. Bir alternatif olarak Lundstram biliyorsunuz yedek kulübesindeydi. Lundstram'la başlayıp Zubkov'u yedek kulübesine çekebilir. Öyle söyleyelim size. Kadronun çok değişeceği ihtimalini taşımadığımı da sizlere ifade edeyim. Genelde teknik direktörler kazandıkları kadroyu bozmazlar ama bazen rakibe göre de önlem alması gerekirken hani Gaziantep belki biraz geri yaslandı, geçiş oyunu oynamaya çalıştı. O nedenle orta sahayı biraz şey tutabilir. Çok fazla kalabalık tutmayabilir ama Çaykur Rizespor biraz daha güçlüdür. Orta sahada direnci, en azından oyun üstünlüğünü ele geçirmek isteyebilir Trabzonspor. O nedenle bir tek değişiklik olursa Zubkov, Lundstram değişikliği olur. Onu da sizlere en azından söylemiş olalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Enis Destan'la ilgili olarak Fakel Kulübü'nün bir talebi vardı. Bugün itibariyle Fakel Kulübü'nün CEO'sunun bir açıklaması var. Evet, Enis Destan'la ilgilendik. Teklif sunduk ama bu transferde yol alamadık. Oyuncunun maaşı yüksekti gibi bir ifade kullandı. Fakat bizim Trabzonspor cephesinden aldığımız bilgi 200 bin euro kiralama artı 7 milyon euroluk bir satın alma opsiyonuyla beraber bir teklif sunmuştu bize. Aslında 7 milyon iyi bir rakam ama burada 7 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu yok arkadaşlar. Ve kiralama bedeli de 200 bin euro biraz düşük olunca oyuncu da pek sıcak bakmayınca bu transfer olmamıştı. Hani Rusya'ya göre oyuncu Fakel Kulübü'nün CEO'suna göre oyuncunun maaş beklentisi yüksekti gibi bir ifade kullandı. Ama Trabzonspor cephesinden bizim o dönemde, teklifin geldiği dönemde aldığımız bilgi biraz daha farklıydı ama sonuçta olmadı bu transfer. Oyuncu da çok sıcak bakmadığı şeklinde bir bilgi geldi bana arkadaşlar. En azından Fakel Kulübü'nün de CEO'sunun böyle bir açıklamasının olduğunu en azından ifade etmiş olalım. Arkadaşlar gelelim Tolga Zengin konusuna. Birazdan sakatlık haberini de maalesef çok istemesek de sizlere aktaracağız. Gelelim Tolga Zengin konusuna. Tolga Zengin dün itibariyle biliyorsunuz sizlere duyurmuştuk. Trabzonspor'a geri dönüyor demiştik. Çünkü beIN Sport'ta biliyorsunuz Trabzonspor'la ilgili, Trabzonspor Fenerbahçe maçı ile ilgili yorum yaparken hakemi eleştirdiği anda orada bir müdahale geldi. Yani hakemi konuşmayın diyerek Tolga da buna tepki olarak biliyorsunuz beIN Sport'tan ayrılmıştı. Ve haliyle onu ilk arayan isim Ertuğrul Doğan Başkan'dı. Gerekli nasıl bir destek verebilirsek biz her zaman yanındayız mesajını vermişti. Ve dün itibariyle de Trabzonspor Kulübü'ne geri döndüğü bilgisini paylaşmıştık. Peki Tolga Zengin Trabzonspor Kulübü'nde hangi birimde çalışacak? Hatırlarsanız arkadaşlar çok olmadı. Şurada 11 Şubat'ta Trabzon Hamamizade'de biliyorsunuz Hamamizade İslam Bey Kültür Merkezi'nde bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Bunu kanalımıza da yükledik. Orada saha içinde çok kalmayı planlamadığını ifade etmişti. Yani bir antrenörlük düşüncesi yoktu gibi bir söylemde bulunmuştu bize Tolga. Ve bugün benim aldığım bilgi arkadaşlar, Tolga Zengin muhtemelen scout ekibinde, yani maç izleme komitesinde, scout ekibinde görev alacak. Çünkü kaleci antrenörü var. Kaleci antrenörü olarak başlamaz. Artık Tolga'nın hani futbolu bıraktıktan sonra antrenörlük kursuna gitmedi. Belgesi yok. O nedenle şu an bakıldığı zaman hani en makul noktada Trabzonspor adına scout ekibinde futbolcu izleyecek. Bunları rapor edecek. Hani sonra bir değişme olur mu onu bilmiyorum ama şu anki planlama bu. Oyuncu dediğim gibi eski futbolcumuz diyelim, eski kalecimiz, eski takım kaptanımız birkaç gün içerisinde Trabzon'a gelerek Trabzonspor Kulübü ile resmi olarak sözleşme imzalayacak. Şu anki görüntü itibariyle yeni biri de scout ekibinin olacağını sizlere en azından ifade edelim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah üretken bir Tolga görürüz. İzleyici, rapor edici oyuncular katkı sunarlar diyelim arkadaşlar. Geçelim 8 numaradaki flash detaya, flash gelişmeye. Bugün yine yurt dışı basınında daha önce de biliyorsunuz Andrzej Duda ile ilgili olarak sizlere bilgiler vermiştik. Hani yeni Marek Hamšík ifadesi kullanılıyordu. Özellikle medyada bu çeşit haberler yapılıyordu. Ve yurt dışı basınında bugün, daha doğrusu dün akşam itibariyle çıkan sıcak bir bilgi var. O da şu arkadaşlar, biliyorsunuz oyuncunun kontratı bu sezon itibariyle bitiyor ve Verona kulübüyle sözleşme uzatmayı planlamıyor. Yurt dışı basınındaki iddia da şu: oyuncunun Türkiye'ye gitme ihtimali yüksek. Hani şöyle bakıldığı zaman taliplisi mutlaka vardır. Sadece Trabzonspor olacağını tahmin etmiyorum. 30 yaşındaki 8 numara orta saha oyuncusu ile ilgili olarak mutlaka bazı çeşitli kulüplerden teklif gelecektir ama hani kulüp devrede olmadan oyuncuyu ikna etme noktasında Trabzonspor daha önce de söyledik, menajeriyle bir görüşme yaptı. Ne kadarlık bir rakam sunuldu bilmiyorum ama gelecek sezonla ilgili olarak oyuncuya bir teklif sunuldu. O noktada pazarlıklar başladı ve yurt dışı basını da dün akşam itibariyle Duda'nın Türkiye'de Trabzonspor'a gitme ihtimalinin yüksek olduğunun altını bir kez daha çizdi. Bakalım bu sıcak gelişme sezon sonuna doğru nasıl yansıyacak? Arkadaşlar imza attırmadan tabii ki bu transfer bitti, bu transferde Trabzonspor şunu yaptı bunu yaptı diyemeyiz. Ama şu var, Avrupa'da Ligin bitimine belli bir süre kala oyuncu gelip size kontratla imza atıp sezon sonu sözleşmesi bittiği zaman kontrat gereği gelip Trabzonspor forması giyebilir. Ama burada bazen oyuncular şunu düşünürler. Ya şu an Trabzonspor beni istiyor tamam ama belki sezon sonuna doğru elimde bonservisim var benim. Belki bundan sonra oynayacağım maçlarda daha iyi performans sergileyerek önemli kulüplerin, önemli liglerin dikkatini çekebilirim. O nedenle bazıları da çok fazla aceleci bir görüntü sergilemezler. Bakalım Trabzonspor Duda konusunda mesafe alacak mı Andrej Duda konusunda Slovak oyuncu yeni Marek Hamšík ifadeleri kullanılıyor. Böyle bir sıcak bilgi vardı yurt dışı basınında. O bilgiyi de sizlerle paylaşmış olduk. Gelelim arkadaşlar şok sakatlık bilgisine. Şok sakatlık dün itibariyle Enis Destan arkadaşlar antrenmana katılmadı. Dün biliyorsunuz Trabzonspor videonun başında söyledik. Statta çalıştı. Oradaki zemine alışabilmek adına Papara Park'ta çalıştı. Uğurcan Çakır'ın da biliyorsunuz bir mesajı vardı. Taraftarları çağıran mesajı vardı. Dünkü antrenmanda Enis Destan yoktu. Bir sakatlığı var. Fakat sakatlıkla ilgili henüz Trabzonspor Kulübü'nden bir açıklama olmadı. Bugünkü Çaykur Rizespor maçı kadrosunda oyuncunun olma ihtimali yok. Onu söyleyelim sizlere ama durumu nedir? Ne kadarlık bir süreç olacak? Sakatlığı nedir? Hani yetişir mi derseniz dün antrenmana çıkmayan bir oyuncu bugün biraz zor oynar diye tahmin ediyorum ben. Ama tabii ki sıcak bilgiyi bekleyelim. Kulüpten yapılacak olan resmi açıklama, oyuncumuzun sakatlığı şudur. İşte MR görüntülerinde şu bulguya rastlanmıştır. Tedavisine başlanmıştır. Yani süre dikkat ederseniz sağlık kurulu tarafından hiçbir zaman verilmiyor. Çünkü neden? Arkadaşlar beklenti içine giriyor taraftar. İşte oyuncu şu kadar sonra dönecek dediği zaman dönmedi mi? Ya siz bu işi bilmiyorsunuz. 3 hafta dediniz bir ayda döndü veya işte 3 hafta dediğiniz adam bir haftada döndü gibi. Sadece dikkat ederseniz bakın böyle yaralanmalar, yırtıklarda bile dereceler söylenmez. Hani yorum yapılmasın diye. Çünkü belli. Bir yırtık varsa şayet, inşallah yoktur da yırtık varsa işte 1-2, birinci derecesi 1-2 hafta, ikinci derecesi 2-4 hafta böyle üstüne katarak gidiyor. Şimdi tabii şunu da deyin size, Enis Destan geçtiğimiz seneki yani Nenad Bjelica dönemindeki Enis Destan değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bu sezon genelde ikinci yarıda bir hamle oyuncusu olarak sahaya sürülen bir isimdi Enis Destan. Verim alabildik mi? Verim alamadık. Yani Gaziantep maçı olsun, ondan önceki maçlarda olsun oyuna sonradan girip çok fazla üretken olmayan bir oyuncuydu ama sonuçta bir hamle oyuncusuydu. Şimdi Banza ile başlayacak Trabzonspor bugün. Banza'da bir problem olur. Banza beklenen görüntüyü sergileyemez ise haliyle bir hamle yapmak durumunda kalacak Trabzonspor. Forvet hattında hani bakıldığı zaman bir hamle oyuncusu yok.
Artık orada Sikan'ı mı kaydırır, santrafor mevkiine bir Zubkov hamlesi mi gelir? Bunu da en azından bugün maç içerisinde göreceğiz ama Enis Destan'ın dünkü antrenmana katılmadığını sizlere ifade edelim. Muhtemelen bir sakatlığı var oyuncunun ama inşallah uzun süreli bir sakatlık olmaz. Çünkü ard arda lig ve kupada maçlarımız var. Her oyuncuya Trabzonspor'un ihtiyacı var. Ha verim alıyoruz, alamıyoruz. Bu belki tartışmaya açık bir konu ama şimdi gol gerektiği noktada hamle oyuncusu yedek kulübende yoksa tabii bu da biraz sıkıntı yaratır. İnşallah kısa süre içerisinde Enis Destan da sahalara döner. Sakatlığı çok ciddi boyutlarda değildir diyelim ama bugünkü açıklamada muhtemelen bugün oyuncunun sağlık durumu ile ilgili açıklamada gelir diyelim. Burada videomuzu sonlandıralım. Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim. Bir gelişme, bir detay olursa belki bir video daha gelir ama önemli bir gelişme olmazsa arkadaşlar akşam muhtemelen maçın bitiş düdüğünün ardından sizleri canlı yayına beklediğimizi de ifade edelim. Canlı yayında tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.